Merhaba sevgili yay burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Aslan burcunda bir dolunay var. Bakalım bu dolunay sizlere ne getirecek? Öncelikle bu açılım hani kolektif bir açılım olduğu için ben bir örnek üzerinden gidiyorum. Ama sizin için bu bir e, farklı bir şey de olabilir hayatınızda. Bir işle ilgili, aileyle ilgili de olabilir, okulla ilgili olabilir, arkadaşlarınızla ilgili olabilir. Ama ben bu açılımı biraz e, romantik bir açılım üzerinden yorumlayacağım. E, siz yine durumunuza göre alabilirsiniz sevgili yay burçları. Kılıç yedilisiyle m, sanki kendinizi böyle kandırdığınız bazı şeyler var. E, bir e, ilişkide, bir ilişki durumunda kendinizi kandırıyorsunuz sanki. İşte ben ilişki istemiyorum, ben iyiyim böyle, ben mutluyum para kraliçesiyle o vibe'ı alıyorum. İyi canım böyle ya falan <laughs> şeklinde takılıyorsunuz ama e, hayır diyemeyeceğiniz bir kişi var karşınızda ve duygularını e, size e, açıyor. E, ve bu bir noktada love bombing tadında bir mesele gibi <laughs> kupa dokuzlusundan o vibe'ı aldım. Ya sanki love bombing yapıyor. Ve bu e, sizin çok iyi hissetmenizi sağlıyor güneş kartıyla. Gayet iyi hissediyorsunuz yani böyle olduğu için birilerinin sizinle ilgilenmesi ve sanırım uzun bir süre yalnız olabilirsiniz. Yani uzun bir süre hani bu tip bir iltifat almamış olabilirsiniz. E, bu uzun süre kişiden kişiye göre değişebilir. E, uzun bir süre hani iltifat almadığınızı düşünüyorsanız eğer, evet bir iltifat alıyorsunuz sevgili yaylar ve hani duygu seli diyebilirim <laughs> açıkça söylemek gerekirse. Ve bu size ga- gayet iyi hissettiriyor ve karşı taraf da sizin bu kadar iyi hissettiğinizi görünce şey diyor. E, acaba bir ilişkiye başlayabilir miyiz diye böyle bir düşünmeye başlıyor. Ve e, şey çıkma teklifi demek geldi içimden. Size sanki böyle bir çıkma teklifi ediyor ve siz de istemem yan cebime koy şeklinde deneyelim bakalım falan şeklinde böyle çok temkinli yaklaşıyorsunuz. Ee, yani yeni bir ilişki geliyor diyebiliriz sevgili yaylar e, genel olarak. Evet, e, açılımınız bu kadardı. Beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın sevgili yaylar. Eğer benimle iletişime geçmek isterseniz açıklama kısmında yer alan Instagram ve mail adresimden bana ulaşabilirsiniz. İyimser kalın, hoşça kalın.